Kobra Murat olarak tanınan roman şarkıcı Murat Divandiler, gösterişli hayatıyla adından söz ettirmeye devam ediyor. Kazancını altına yatıran ve daha önce on sekiz kilo altınım var diyen şarkıcı, bu sefer de Balat'ta yaptırdığı binayla adından söz ettirdi. Birikiminin büyük çoğunluğunu gayrimenkule harcayan şarkıcı, Söylemezsem Olmaz programında Balat'ta altın kaplama bir bina yaptırdığını söyledi. Apartmanı yaptırırken dolandırıldığını söyleyen şarkıcı, şu ifadeleri kullandı. Bir türlü bitmiyor. Müteahhit beni dolandırdı. Ben parayı peşin verdim. Panik atağım diye. Adam çekti arabayı sağa Murat Bey, o zaman euro bu kadardı. Şimdi bu kadar oldu. Biz bunun altından kalkamıyoruz dedi. Sözleşmemiz olduğunu söyledim. Ne olacak şimdi diye sordum. O zaman dört duvarı yap, kalanını ben yapayım dedim. Ama öyle dediğime pişman oldum. O evin parasıyla yirmi tane ev alırdım. Fayansa, kalebodura, camcıya, pencereciye aklına ne geliyorsa hepsini yaptırdım. Bina çok dehşet olacak. Bir iki ay sonra bitecek. Dışı altın üstüne aynalar, kristallerle kaplı. Fenomenlere yönelik başlatılan soruşturmada MASAK'ın incelemesine girdiğini söyleyen Kobra Murat, Dilan Polat yüzünden neler geldi başımıza. O sayfaları kapat. Yapma. Bazı şeylerden ders almak lazım. Her şeyin zıvanasını çıkardı. Bizi de yaktın. İki tane ev paramı yaktın. Alatura paralarım gitti. Devlete feda olsun dedi. Kobra Murat daha önce yaptığı MASAK açıklamasında şunları söylemişti. MASAK beni aradı, eve kağıt geldi. Sizi iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe kadar araştırmaya aldık dediler. Elim ayağım titredi benim. Beş katlı bina yapacağım, kapıyı pencereyi düşünüyorum, mermerciye borcum var. Aman ne yapacağız biz dedim. Telefon numarasını bulduk, aradık orayı, nedir diye. Murat Bey, Dilan Polat'tan sonra camiada olan insanlar incelemeye alındı. Bunların arasında siz de varsınız dediler. Neyimi inceliyorlar benim? Müzisyenim ben, Avrupa'da sahneye çıkıyorum. Parayı vatanıma getiriyorum dedim. Şirketiniz olması lazım dediler. Kemancının şirketi mi olacak dedim. Yayına katılan on beş yaşındaki kızı Sergül de altınlarıyla dikkat çekti. Kızının prenses olduğunu söyleyen ünlü şarkıcı, biz altın bozdurmayız. Bize küflü altınlı derler diye konuştu.